Her yıl farklı ülkede yapılan ve on sekizincisi bu yıl Tek Yeryüzü, Tek Aile, Tek Gelecek ana temasıyla Hindistan'da düzenlenecek G yirmi Liderler Zirvesi yarın Hindistan Başbakanı Modi'nin liderleri karşılama töreniyle başlayacak. G yirmi ülkelerinin liderleri bu yılki üç oturumluk toplantıda kapsamlı küresel ekonomik reformları ele alacak. Hindistan'ın bir yıl aşkın dönem başkanlığında G yirmide çok taraflı kuruluşlardan gelişmekte olan ülkelere daha fazla borç, uluslararası borç yapısında reforma gitme, kripto para düzenlemeleri, enerji ve gıda güvenliğinde jeopolitik belirsizliklerin etkisi gibi konular ele alınacak. on dokuz ülkeden oluşan G yirmiye bu yıl İspanya'da misafir olarak davet edildi. Ülke liderlerinin birebir müzakerelerde bulunması için imkan da sunan zirve vesilesiyle katılımcı ülke liderlerinin başta Ukrayna-Rusya savaşı olmak üzere bölgesel ve küresel meseleleri masaya yatırması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da anılan gündem çerçevesinde liderlerle bir araya gelmesi, ayrıca zirve marjında katılımcı bazı devlet ve hükümet başkanlarıyla temaslarda bulunması öngörülüyor. Çin Devlet Başkanı Xi ve Rusya Devlet Başkanı Putin zirveye katılmayacak. Bugün itibarıyla liderleri ağırlayacak Yeni Delhi'de havadan ve karadan güvenlik önlemleri üst seviyeye çıkarıldı.